Kalbimde dur, o seni bulur ya bir bakış olur, kalbim durulur ya sokakta tur, ritim kurulur ya konuşma dur, gözler savrulur ya. Kalbinde dur, o seni bulur ya bir bakış olur, kalbin durulur ya sokakta tur, ritim kurulur ya konuşma dur, gözler savrulur ya. Kadıköy rıhtım gece zor o dipon. Seninle geçen her an replay modum. Telefonumda sesin, içimde yankı, senle susmak bile özel. Gucci mi bize göre değil o işler. Sokakta yazdık bu şarkıyı, kıyak mı belki ama samimi olmalı. Kalbim remix değil, orijinal kalmalı.
Reggaeton, trap, funk ya da jazz, seninle her tür başka bir tarz. Kalbim B P M değil, seninle akar. Bu parça club değil, seninle yanar.
Kalbinde dur, o seni bulur ya bir bakış olur, kalbim durulur ya sokakta tur, ritim kurulur ya konuşma dur, gözler savrulur ya. Kahve mi içiyoruz, zaman mı duruyor? Senin her şey başka Medellin gibi. Gözlerin bana bakınca autotune gerekmez, sen yanımda ol, beat bile kendini bulur. Ferrari mi gerek yok, sen yanımda. Gökçeada değil Kadıköy sokaklarında. Pansiyon değil kalbim açık sana, sar beni ama ritmi kaçırma. Durma yerinde, ritim seni çağırır. Kalbine gel, beat seni bağırır. Bu şarkı seninle tamamlanır, yokluğunla sadece yarım kalır. Kalbinde dur, o seni bulur ya bir bakış olur, kalbin vurulur ya sokakta tur, ritim kurulur ya konuşma dur, gözler savrulur ya. Kalbinde durur. Kalbinde durur.